Batı Anadolu'da casusluk faaliyetleriyle dikkat çeken yerlerden birisi Urla'dır. Georgios Nakrakas'a göre, iki bin beş yüz nüfusun yaşadığı Urla'nın Gülbahçe kasabası Rumları, kendileri Osmanlı uyruğunda olmalarına rağmen, Osmanlı'nın savaş halinde bulunduğu İngiltere lehine bir casusluk ağı kurmuşlar. on üç Aralık bin dokuz yüz on beş tarihli bir belgeye göre, Marmaris kazasına yaklaşık on beş gün önce Osmanlı tebaasından olan Haim Hamato isminde bir şahıs casusluk ettiği için tutuklanmıştı. Söke'de Yunanistan ve İtilaf Devletleri namına casusluk yapanlar tespit edilmiştir. Bu casuslardan birisi de Heci Halkiya namında altı kardeşten oluşan bir ailedir. Bu aileden Aristaki ve Yeneko'nun meyhanecilik, Nikolaki'nin sinemacılık, Toma ile Vasil Kara'nın kömür madenlerinde amelelik ve Angel'in de İstanbul'da askerlik yapmakta oldukları polis müdüriyetince yapılan tahkikattan anlaşılmıştır. bin dokuz yüz on beş tarihli dördüncü Ordu Komutanlığından verilen bilgide, Rum çetelerine mensup Kirkor adındaki Rum'un Milas'ın Rum mahallesine bomba yerleştirdiği yer almaktadır. Marmaris'in Turgut Karyesi'ne, bir İtalyan zırhlısı ve bir motoru himayesinde dört yüzü aşkın silahlı Rum eşkıyası çıkarılmıştı. Buraya ayak basan Rum eşkıyası ile işbirliği yaparak yöre halkını öldürme, yaralama ve ahalinin ev eşyalarıyla hayvanlarını gasp ve tahrip etmek suçlarından içlerinde Türk unsurunun da bulunduğu Rumlar tespit edilmişti. Bunlar, Karabacak Markoğlu yani, Kıbrıslı Mihaloğlu Nikola, kardeşi Espiro, Karakaçakoğullarından Nikola'nın oğlu Nikita, diğer oğlu Dimitri, Kıbrıslı Mihal damadı Petro, biraderi Todori, Orhaniye Karyesi'nden Babuşçu Kıstantinoğlu Dimitri, kardeşi Vasil, diğer kardeşleri Nikita ve İlya, Pavli'nin oğlu Mihal, diğer oğlu Nikita, Turgut Karyesi'nden Kala'daki Yorgi'nin oğlu Vasil, Selimiye Karyesi'nden Kısti Mahdumu Mihal, Turgutlu Kaşutluoğlu, yani oğlu Yorgi, Bayır Karyesi'nden Kuyucuoğlu Mehmet ve Deli Bekiroğlu Süleyman, yargılanmış ve idam cezasına çarptırılmışlardır. Tüm bu alınan tedbirlere dayanılarak bin dokuz yüz on yedi ve bin dokuz yüz on sekiz yıllarında Çarşamba ve çevresinde Rum ve Ermeni çeteleri ciddi biçimde takip edildi. Çetelere önemli kayıplar verdirildi. Nitekim belgelerden tespit edebildiğimiz kadarıyla Çarşamba ve Terme bölgesinde yirmi yedi Gubat bin dokuz yüz on yedi ile yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz on yedi arasındaki altı aylık dönemde elli beş çeteci öldürülürken, kırk altı çeteci de yaralı olarak ele geçirilmiştir.
Birinci Dünya Savaşı ve Mütareke dönemindeki Pontus çetelerinin faaliyet gösterdiği on iki kaza merkezinde Rumların öldürdüğü Müslüman sayısı bin altı yüz kırk bir'dir. Rum çeteleri tarafından bu süre içerisinde yakılan ve tahrip edilen evlerin miktarı İçişleri Bakanı Ali Fethi Bey'in yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz yirmi bir tarihli konuşmasında üç bin üç yüz üç olarak ifade edilmiştir. Bu konu ile ilgili gelişmeler zaman zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmiştir. beş Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli gizli oturumda bu konuda milletvekilleri düşüncelerini açıklamışlardır. Lazistan Milletvekili Osman Bey, Samsun bölgesinden iç kesimlere Rum tehciri sırasında yaşanan olayların Yunan donanmasının Samsun'a baskın yapma ihtimalini artırdığını. Trabzon Milletvekili Hafız Mehmet Efendi de aynı oturumda, bugün Samsun ve Havza dahilindeki Müslüman ahali, orada biriken beş ila altı bin Rum eşkıyasının her gün tecavüzüne maruz kalmaktadır. Daha bundan yirmi gün önce yüz elli kadar Müslümanın ellisini öldürdüler. kırk kadını da alıp kaçtılar. Nurettin Paşa bu olayları yalnız harita üzerinde tetkik ediyor, sözleriyle bölgede yaşanan sıkıntıları dile getirmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi bir tarihli gizli oturumunda Ziya Hurşit Bey, Lazistan, Hafız Mahmut Bey, Trabzon ve Nafiz Bey, Samsun, tarafından, Samsun, Trabzon, Ordu gibi Karadeniz şehirlerinde Pontus kurumların sahillerden iç kesimlere tehciri üzerine dağa çıkan Rumların eşkıyalık faaliyetlerine başladıkları, bu sırada Trabzon'da altmış, Samsun'da otuz Müslüman köyünün yakıldığı, dükkanların yağma edildiği, kadınların ve çocukların öldürüldüğü, ırzlarına tecavüz edildiği, silahlı Rum çeteleri yüzünden asayişin bozulduğu örneklerle anlatılmaktadır. Trabzon'da Rumca olarak yayımlanan Apohi gazetesinin sahibi Kapdanis de Hrisantos'un sağ kolu durumundadır. Zonguldak, Samsun, Sinop, Trabzon, Gümüşhane, Çorum, Yozgat, Tokat ve Sivas'ı içine alan bölgede Hrisantos'a destek veren diğer metropolitler ve din görevlileri arasında ise Amasya ve Samsun bölgesi metropoliti Yermanos, Havza Papazı, Giresun Metropoliti Lavrentios, Giresun Belediye Başkanı Yorgi Paşa'nın oğlu Konstantinidis de bulunmakta ve bütün faaliyetler Fener Rum Patrikhanesi'nin desteğiyle yürütülmektedir. Bu faaliyetler özellikle Mondros sonrasında Yunanistan'ın Batı Anadolu bölgesini İzmir merkezli olarak Megali İdea içerisinde Büyük Yunanistan İmparatorluğu'na katma düşüncesiyle paralel yürütülmüş.
Yunan işgal kuvvetleri geniş bir cephede direnişle karşılaşmış. Başlangıçta İtalyan işgal bölgesinde kalan Söke, Çine, Bozdoğan gibi kazalarla işgalin yayılma alanı önünde kalan Nazilli kazası Menderes Havzası'nda Kuvayi Milliye'nin örgütlenmesi ve desteklenmesinde önemli yerler haline gelmişlerdi. Haziran bin dokuz yüz on dokuzda bu yörede asker-sivil işbirliği gerçekleştirilmiş. Yıllardan beri bu yörelerde yerine göre devlete kafa tutan, yerine göre eşkıyalık benzeri hareketlerde bulunan Zeybek, Efe ve benzeri denilen kesimlerinde katılımıyla Yunan işgal kuvvetlerinin ilerlemesi başlangıçta durduruldu. Yörük Ali Efe Malgaç baskınını gerçekleştirdiği sıralarda Demirci Mehmet Efe Bozdoğan'ı basıp, jandarmalarla çatışma, bazı zenginlerden para toplama ve bazı haneleri ateşe verme eylemlerinde bulunabiliyordu. bin dokuz yüz yirmi birde Merzifon Amerikan Koleji'nde yapılan aramalarda A B D'nin Rumları ve Ermenileri Türkler aleyhine kışkırttıkları ve bu konuda yılda iki milyon dolar civarında para harcadıklarını ortaya koyan belgeler ele geçirilmişti. N. Trabzon Rum Metropoliti Hrisantos'un eski milletvekili Kofidi Efendi ile birlikte Trabzon'a Rum göçmen taşımak amacıyla kurduğu Rum Muhacirin ve Fukaraperver Cemiyeti, adeta askeri depo özelliği taşımaktaydı. Gerçek adı, Pontus İlhak ve İstiklal Komitesi olan bu cemiyete yapılan operasyonda göçmen adı altında getirilen Rum çete mensuplarına dağıtılmak üzere otuz beş bin seri ateşli Rus tüfeği ve yirmi bine yakın rovelver, bomba vesaire yanıcı ve patlayıcı madde ele geçirilmiştir.